İzledim ben belediye seçimlerini. Belediye seçimlerinin öncesini. Aslında aynı tekniklerin şu anda ne kadar kullanıldığını ve maalesef muhalif kitle içinde bile ne kadar işe yaradığını gözlemledim. İşte şey, CHP seçilirse işte büyük şehirlerde diyorlar. Mansur Yavaş'a falan diyorlar. Ekrem İmamoğlu'na. PKK'lılar su sayaçlarını okuyacak. Bunlar Pontus falan Ekrem İmamoğlu'na diyorlar. İşte PKK'lıları şuraya getirecekler. DHKPC'lileri buraya getirecek. Şimdi genel seçimde de bunlar yine söylenecek. Çünkü Erdoğan'ın tarzı bu. Yememek lazım. Artık Allah rızası için yemeyin. Çünkü gördük. Ankara kazandı, İstanbul kazandı, Antalya kazandı, Mersin kazandı. Ya kazandı da kazandı. Hani oldu mu böyle bir şey? Olmadı. Türk genci yeme. Gayet de iyi yönetiliyor. Şeffaf yönetiliyor. Yani Ankara'nın, İstanbul'un, şuranın, buranın ne, yani yönetim arasındaki farkları anlayabiliyorsunuzdur. Vakıflara giden paralar falan <laughs> anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yeme Türk genci, kurbanın olayım yeme. <clears throat> Yani bir yorum Instagram'da 200 like aldı diye onun peşinden gitme, kurbanın olayım. Teşekkür ederim.